Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada mod açtım arkadaşlar.
Kızım sen yemek yemiyor musun?
Oynuyoruz şu anda. Adamı yok edeceğiz arkadaşlar.
Kafana bir sonra bir sık kafaya.
Ya arkadaşlar ben Mortis canım Mortis ya.
Artık kendinin üstüne uğraşır.
Bunun kalemi yok.
Maymun. Maymun olmuş o.
Herkesin 15 attırırsam
Götürdüğümüz maymun dedi.
bence hızlanırım. Baksanıza. Burada hız çok önemli.
Çek kafayı.
Önemli gerçekten.
Bal vardı tartarı.
Burada hız.
Ya.
Ben içmemek isterim Ben hasta olsam bile ağzımdan
Oğlum aslında burada Mortis iyi gider lan.
Hiç başım içini kafamı.
Ya ben bunu içemem ekşi.
Ama ben yedim. Yani temizlerken bayağı bir yedim.
Oh!
Nerede maşallahı vardı.
Ekşi. Çok ekşi.
Abim çok seviyor.
Yıkar.
Kasayı bakar mısınız?
Şöyle biraz soğuk aldığından her şeyle.
Oğlum lan dur dur dur. Bunu burada böyle mi bıraktık biz?
Elini toparlar. Daha bir tane yap
Lan oğlum 8 biti böyle bıraktık lan burada.
Yanında yap bugün.
Biz
Hı?
8 biti burada bıraktık lan. Lan 8 biti bıraktım.
Şu saçını şu tarafa çek. Hı.
Teşekkür ederim vurduğun için. Adam vurduğu için kurtuldum arkadaşlar. Şu vurduğu için.
Bir yere koyayım ben bile çekmiyor.
Of! Çok iyi. Korktuğum başıma geldi. Beni sıkıştırdı. Allah, korktuğum başıma gerçekten geldi şu anda.
Vallahi çok
Allah.
Kötü de
İkisi de öldü, ben ne yapacağım?
Normal hali
Lan doğun, biriniz doğun. Öküz, öküzler.
kötü de normal haline getirdi.
Öküz oğlu öküzler. Biriniz doğsun lan. Lan oğlum biriniz doğsun ya. Biriniz doğsun da şu öküzü öldürsün. Vallahi gerçekten ben uğraşıyorum sadece ya.
Bakmıyorum ben ağzımın tadına.
Hadi şut.
Dibi kaldı dibi.
Hadi. Haydi.
Yarasın.
Of, vurmadı. Vurmadı arkadaşlar.
Hatta verir misin?
Hayır.
Hatta
İyi kurtuldum. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nane yedik biz. Allah. Of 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 of. Of hayır hayır hop yes. Kurtuldum be. Şunu tam ekran yaparım. Öldüm be. Lan 8 bit tek kaldı. 8 tekim 8. Kesin 8 bit öldü. Ya kesin öldü lan buna ya. Ya. Hayır, ne olur. Ölme. Hadi doğ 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 doğ. Doğ. Allah. Öl artık. Öl. Geber. Geber. Geberdi. Artık ben ölmüyorum. Açtım yepyeni bir yerde. Küpler her köşeye. Cesur. Alırmak. Ama osurmak. Ama osur. Abone ol. Arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız. Burada kadar arkadaşlar, bunu kullanacağım. Kalkanım bu nasıl daha iyi. Her vurduğumda kalkan çıkıyor ha. Bazen kalkan çıkıyor. Koltuk. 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 Lan oğlum beni küçücük minnakçıklarını minnacık bir yere bıraktınız ya. Ne oluyor oğlum? Oğlum o çocuk ölmemesi %1'di lan. Ölmemesi %1'di. Lan bir gidin. Ya oğlum ben her videoda aç oluyorum. Videoyu aç aç bitiriyorum ya. Aslında kokuyor. Öl artık.
Hadi. Öl artık. Sıkıştırdım seni. Vallahi bana oynuyorlar arkadaşlar. Bana oynanıyor. Irkçılık yapılıyor. İyi kaçtım be. Çıldırdı. Boss çıldırdı. Sen gel bakalım buraya. Sen gel bakalım buraya. Gel buraya. Bot. O da öldü. Şimdi sen gel buraya. Puf! Puf be. Nasıl öldürdük be? Oley be. Yappi be. Yappi be. Yappi be. Of! Bu kesin içine gitti. Uf, çok iyi. Hadi. Puf. Arkadaşlar bizim... Hayır, hayır, hayır. Bana vuruyor, bana vuruyor. Aa, kaç, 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 kaç. Kontrol altına almadı, en azından kontrol altına almadı. Korktum, başıma geldi. Sonunda be. Hayır. Koruma altına alma. Yes, almadı. Hadi. Oğlum çok fazla saldırıyor lan. <gasps> Hayır. Yardım edin. Öldürün. Biriniz öldürsün şunu. Korkulu rüyam başladı arkadaşlar. Korkulu rüyam başladı. Bitirdik. Bence en çok iyi oynayan bendim. Arada kadar şerif bendim. Neyse. <laughs> Pozisyon şöyle de. Neyse. Abone olun. Yoksa size o geceyi çıkarma. <gasps> Tuttuk. Bakalım gerekecek. Bebek mi gerekecek? İnsanoğlu öldü geleceği. Ne alınacak? Süt gibi. Hayır, aldı. Koruma altına aldı. Al. Aman. Çok iyi, çok iyi kaçtım. Bu ölecekti kesin. Ölecek, ölecek bu. Hadi ölme, ölme. Hayır, ölme. Hayır, hayır, beni bırak. Bırak. Kaçmam lazım benim. Hayır, hayır, korkulu rüyam başladı. Korkulu rüyam başladı. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Olay. Allah, adamın içinde doğdu. Kaçmışım. Olay. Arkadaşlar. Allah. Hayırdır bakalım. Dur kucukla. Dur kucukla kucukla. Dur kucukla. Siyaset var mı? Bu siyaset bakalım. Bakın bakalım. Lan oğlum oradan kaçarsın be. Hadi. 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 Hadi kaç. Kaç. Hadi. Hadi 5 saniye. 4 4. Hadi. Hadi. Hadi son bunlar saniye. Bu kadar. Dayan. Oh. Dayandı be. Dayandı son anda. Vallahi bir an her şey çıldıracağız zannettim. Hayır. Olmaz kardeş. Al. Al sana. Allah. Öl artık. Öl, geber. Geber. Oğlum biz kazanmaya çalıştığımızda kazandığımızda bu kadar dakika kalıyordu. Şimdi bu kadar dakikayı kullanıyoruz. Hayır. Öl artık. Öl, geber. Geber. Öl artık. Öl, geber. Geber hayvan ol. Hayvan. Kaç. Kaç. Ben. Ha, zaman kaybetti. Zaman kaybetti. Zaman kaybetti. Lan lan konsolum.
Elim birine girdi. Hayır dur. Yes. Döndü. Döndü elim. Elim döndü. Ödüm patladı böyle. Pıt böyle pıt böyle oldu. Bir an öleceğim diye o kadar korktum ki. Böyle oldum.
Bırak beni gideceğim.
Kaç. Arkadaşlar. Ha, hayır. Allah kaçtım. Boss yenilmez moda geçti. Kişnimeyin. Kişnimeyin. Oha. Artık çılgına döndü. Saldırın. Hayır. Öl artık, öl, geber. Geber. Geber artık, geber. Geber artık. 37 saniye. Şaka mısın sen? Şaka mı? Hadi, hadi ölmezsiniz be. Hayır ölmeyin ya. Oğlum. Yes be. Arkadaşlar. Baksanıza 4. aşamaya geçtik. Oğlum çok garip bir şekilde 4. aşamaya geçtik. İmkansız bu. Her yerde bulut olacak. Hiçbir yere göremeyeceğim. Şarj tam varmış. Arkadaşlar şu an çok zor olacak. Zor olacak şu an. Allah. Hasar alacağım, hasar. İyileştirme alacağım. Bence iyileştirme çok... İyileşme yani. Allah şu an gerçekten öfkelendiler. Ya oğlum buna nasıl yenil? Alo. Aa, neredesin kızım? Anne. Seni sonra alasam seni. Neden, ne oldu kızım? Bir şey yok annem ya. Korsanlarla şakalaşıyoruz. Ne korsanı oğlum? Ay pardon pardon. Ya. Komutanlarla ya. Ne komutanı? Abo abo.
Anneciğim sonra arasam seni. Alo, neredesin kızım? Anne sonra arasam seni. Neden kızım? Bir şey yok annem ya. Korsanlarla şakalaşıyoruz. Ne korsanı? Ne korsanı kızım? Abo baba. Ya ne korsanı? Şey komutanlarla ya. Aa, ne komutanı? Abo abo. Hadi artık. Şu an canım doldu, canım doldu. Boklu, boklu, boklu git buradan. Uf be. Nasıl kaçıyorum ben anlamıyorum ki. Oğlum o kadar uzağa gelmemeli ki. Oğlum boss gerçekten çıldırdı. Alo, neredesin kızım? Anneciğim sonra arasam seni. Neden kızım? Bir şey yok annem ya. Korsanlarla şakalaşıyorum. Ne korsan oğlum? Hayır ölme, ölme bak, ölme bak. O kadar emeğim var. O kadar şeyim var. Bak ölme, ölme bak. Aferin sana. Aferin bak benim gibi oynuyor. Adamın dibi. Onayladın, onaylandın. Onaylandın. Ben olsam ölürdüm orada. <laughs> Bak bu onaylandı. Allah! Sıçtık. Sıçtık. Sıçtık galiba. Arkadaşlar sıçmadık mıçtık. Hayır. Hayır. Ya çıldıracağım artık. Çıldıracağım artık ya. Ya çıldıracağım artık ya. Ya oğlum şuradan, tam şuradan ya. Ya oğlum bitirecektim ya. Vallahi bitirecektim ya. Ya vallahi bitirecektim ya. Arkadaşlar vallahi bitirecektim ya. Of ya. Kostüm çıkmayı açacağım arkadaşlar. Kostüm çıkar.
Bir şey yok annem ya. Korsanlarla saklanış. Neyse. Yemiş pastanı olmaz diye dolayı. Altı karakter. İşte bu kadar karakterim mi var? Oğlum başlangıçta bu kadar karakterim olmaz. Ben altı karakteri var. İyi. Oğlum kaç saattir şu kırmızıyı görüyorum ya. Oğlum gözüm ya. Ya valla. Gözüme bakın arkadaşlar. Ya oğlum biraz insan olun. Bir can verin bari, bir can verin ya. Bir insan olun ya. Ya vallahi insanlık bitmiş ya. Ya vallahi sonunda öldüm ya. Ya hasar vermeyi alacaktım işte. Of ya. Of ya, of of of. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada alttan videomuza
51 kilo olmuşum bu arada.
like atmayı, bak atmıyorsun. Bak böyle görüyor musunuz işte şu anda? Neyse. Bunu olmazsınız. Arkadaşlar. Sinirliyim olun artık ya. O zaman arkadaşlar olun artık ya. <laughs> Neyse. O zaman arkadaşlar bize bye bye. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Ben de o videoyu çekmem. Abone olmazsanız çekmeyeceğim arkadaşlar. Abone olursanız çekmeyeceğim. O zaman arkadaşlar bye bye.